Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh'tan rivayet bir olay anlatıyorum size. Babillileri duydunuz mu? Babilliler. Putperest bunlar. Başında kim var? Nemrut var. Zalim bir komutan var. Ve putperest bir kavim ve İbrahim Aleyhisselam da genç bir delikanlı. 16 yaşlarında olduğu söyleniyor. İbrahim Aleyhisselam bunların putlarından rahatsız oluyor ve bunların dinlerine tabi olmuyor tabii ki. Bir gün şenlik için şehirden ayrıldıkları zaman İbrahim Aleyhisselam ne kadar putları varsa paramparça ediyor, bir tanesi hariç. Sonra bunlar bir geliyorlar. Olayı bir öğreniyorlar. Ya İbrahim, bunu sen mi yaptın diyorlar. Diyor ki bu işi olsa olsa boynunda balta asılı duran şu en iri put yapmıştır. Hatta şöyle demiştir diyor. Ben varken bu küçük putlara ne için tapıyorlar demiştir. Siz ona bir sorunuz, belki o yapmıştır. Biraz da tevhide yaklaştırıyor aslında, anlatabildim mi? Düşün ya, adamların taptığı şeyi paramparça ediyorsun. E ne oluyor? İbrahim Aleyhisselam için bir ateş yakılmaya başlanıyor. Aman Allah. Öyle bir ateş ki 3 gün 3 gece boyunca o ateş hazırlanıyor. 3 gün 3 gece boyunca da İbrahim Aleyhisselam'a işkence ediliyor. Hatta kuşları bile öldürdüğü söylüyor. Yani böyle apartmandan daha yüksek bir bina hayal edin. 3 gün 3 gecede ne hazırlanıyorsa ona göre hayal edin. Yani amaç ne? Bir gövde gösterisiyle tanrılarımızı parçalayana cezasını vereceğiz kafası. Nemrut çok zalim bir komutan ama bir sorunla karşılaşıyorlar. Ateşe yaklaşamıyorlar. Çok büyük bir ateşe 30-40 metre bile yaklaşamaz. Ne yapalım? Birisi diyor ki mancılık yapalım diyor. Mancılıkla fırlatalım. Tamam diyorlar ve İbrahim Aleyhisselam için mancılığı da hazırlıyorlar. Artık her şey olumsuz. Berbat bir pozisyon. Ordular var. Komutan Nemrut var orada ve mancılık kurulmuş. Dağlar büyüklüğünde bir ateş yakılmış. Tamam artık yani bütün sebepler birleşse İbrahim Aleyhisselam'a nasıl yardım edebilir diyebileceğim bir pozisyonda Cebrail Aleyhisselam geliyor. Diyor ki ya İbrahim, sana yardım edeyim mi? Teslimiyet bakın. İbrahim Aleyhisselam diyor ki ya Cebrail, Cenab-ı Hak beni görüyor mu? Cenab-ı Hak beni duyuyor mu? Allah beni duyuyor mu? Evet. Allah benim halimden haberdar mı? Ey Cebrail. Evet haberdar diyor. Öyle ise Allah isterse bana yardım eder. Ben ne senin yardımını ne insanların yardımını istemiyorum. Ben öyle bir Allah'a teslim olmuşum ki diyor. Abi teslimiyete bak ya. Karşında dağ gibi ateş, ordular var. Ağzından bir dua çıkıyor. İşte size söyleyeceğim iki duadan birincisi bu. Diyor ki hasbiyallahu ve ni'mel vekil. Hasbiyallah ne demek? Allah bana yeter, o ne güzel vekildir duası ağzından çıkıyor. Abi teslimiyete bak ya. Ordular kurulmuş, mancılık kurulmuş, ateş yükselmiş. Ateşin belki ısısı da geliyor. Ama diyor ki Allah bana yeter. Cebrail, şu, bu, Ahmet, Mehmet, hiçbir şey yok bak. Allah bana yeter. Bu sırlı bir dua. Biz bunu hasbunallahu ve ni'mel vekil olarak söylüyoruz. Allah bize yeter şeklinde söylüyoruz. Bu duayı ağzınızdan çıkarmayın ve bu duayı şuurlu bir şekilde yapın abiler. Şöyle düşünün. Sorunlarım var, dertlerim var, dua etmem lazım. Kardeşim, sebeplerin hiçbir tesiri yok. Yok şu gelecekti, bunu verecekti, bu kitap gelecekti, şunu öğreneceğimdi. İşte o kızla anlaşacağımdı, annesi devreye girecekti, babası kızı vermiyordu. Şu bak, sebeplerin hiçbir tesiri yok. Sebebe başvur tamam ama neticeyi Allah'tan bekle bir kardeş. Biz ne yapıyoruz? Sebeplere başvuruyoruz. Neticeyi neyden bekliyoruz?
Yavuz? Sebeplerden bekliyoruz. Ya hiçbir sebebin zerre kadar tesiri olmadığına inanmak la ilahe illallah'tır. Ne demek meali? Allah'tan başka ilah yok. Sen ne yapıyorsun? Bu şuuru anladığın zaman hasbunallah ve ni'mel vekil duası çok tesirli oluyor. Birinci duamız bu. Kardeşim bu arada İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığı zaman mancılıkla ne oluyor? Enbiya suresi 69. Ey ateş! İbrahim için serinlik ve esenlik oluyor. İbrahim Aleyhisselam'a hiçbir şey olmuyor. Ortasına düşüyor ateşin bu arada. Kardeşim bak hadiste diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Ebu Hureyre'den rivayet. Büyük bir işe veya musibete uğradığınızda hasbünallah ve ni'mel vekil deyiniz buyurdular Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.